Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayatı ve ölümü yaratan, bizi Müslüman olarak yaşatan Rabbimize hamdolsun. Dünya hayatında bize rehberlik eden sevgili peygamberimize, ailesine, ashabına salat ve selam olsun. İnsan bu dünyaya geldikten sonra varoluşunu sorgulamaya başlamıştır. Ben neden varım? Keyfiyetim nedir? Burada ne yapıyorum? Ve bu serüvenin sonunda ne olacağım? Varlık sorularının sonunda Rabbimiz Mülk Suresi 2. ayeti kerimede bu sorulara cevap veriyor insana. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Hanginizin daha güzel amel işleyeceğini sınamak için hayatı ve ölümü yaratan O'dur. İnsanın varoluşunun amacı o zaman daha güzel amel işlemektir, Rabbimizin ifade buyurduğu üzere. Bu ibadete tekabül eder. Zaten bir başka ayeti kerimede Rabbimiz وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ buyuruyor. Ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. İnsanın varoluşunun amacı Allahu Teala'ya daha güzel kul olmak, daha güzel amel işlemek ve bu hayat serüveninin sonunda Rabbinin mükafatıyla mükafatlanmak olmalıdır. Allah insanı dünya hayatına tabi tutuyor ve dünya hayatında insanın iman edip etmemesini kendi iradesine mahsur kılıyor. Ayet-i kerimede ifade buyurulduğu üzere فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Çünkü bir imtihana tabidir insan ve imtihanın gereği olarak irade özgürlüğüne sahiptir. Dilerse iman eder, dilerse küfre düşer. Kelime-i tevhid imanın ilk basamağıdır. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed onun kuludur. Hani insan dünyaya doğduktan sonra bebeklere ilk isim konulduğunda kelime-i tevhid okunur ya, hani öleceği zaman sekerat anında ona kelime-i tevhid, kelime-i şehadet getirilmeye çalışılır ya, insanın hayatının başlangıcı da kelime-i tevhidle başlar, hayatının sonu da yine kelime-i tevhide bağlanır. Yani Allah'tan başka ilah olmadığına iman etmek ve ikinci basamak olarak Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın peygamberliğini kabul etmek. İmanın Peygamber olmadan kabul edilmesi eksiktir, kusurludur, mümkün değildir. Demek ki dinin özü La ilahe illallah, ikinci basamağı da Muhammedun Resulullah'tır. Çünkü Allah'ın insanlarla münasebet kurduğu müessese nübüvvet makamıdır, peygamberlik makamıdır ve bu da Hazreti Peygamber'in varlığının kabulünün yine o imanın basamağının gereği olduğunu bize gösterir. İmam Gazali der ki, imanın kemali için La ilahe illallah yetmez, nübüvveti tasdik etmekle iman tamamlanmış olur. Ali İmran suresi 31. ayeti kerimede bu gerçeği Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurun rahim. Resulüm de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı bağışlasın. Allah'a iman etmenin yegane unsuru Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin peygamberliğini kabul etmek ve ona tabi olmaktır. Ayet ve hadislerde iman esasları bildirilmektedir. Hazreti Ömer şöyle rivayet ediyor. Bir gün Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın huzurunda oturuyorken yolculuk eseri olmayan beyaz elbiseli siyah saçlı bir adam çıka geldi. Üzerinde hiçbir alamet yoktu ve hiç kimse onu tanımıyordu. Hazreti Peygamber'in dizinin dibine oturdu ve dizlerini onun dizine dayadı. Ellerini Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın dizlerinin üzerine koydu. Ey Muhammed, İslam nedir diye sordu. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam, İslam Allah'tan başka ilah olmadığına iman etmen, Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna tanıklık etmen, namazı dosdoğru kılman, zekatı vermen, Ramazan orucunu tutman, yoluna güç yetirebilirsen Kabe'yi ziyaret etmen yani hac etmendir buyurdu. Adam doğru söyledin dedi. Hem soru soruyor hem de verilen cevabı tasdik ediyor olması tuhafımıza gitti. Yine ikinci soru sordu. Şimdi bana imanı anlat dedi. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe iman etmendir. Yine kadere, hayrına ve şerrine iman etmendir diye cevap verdi. Adam tekrar doğru söyledin dedi. Adam üçüncü bir soru sordu. İhsan nedir dedi. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam, İhsan Allah'ı görüyormuşsun gibi ibadet etmendir. Sen onu görmüyorsan da o seni muhakkak görüyor diye cevapladı.
Adam bu cevabına da yine doğru söyledin dedi. Adam yanımızdan ayrıldıktan sonra Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam bu adamın kim olduğunu biliyor muydunuz diye sordu. Hepimiz bunun kim olduğunu bilmediğimizi söyledik ve Peygamberimiz bize onun Cebrail olduğunu ve bize dinimizi öğretmek için geldiğini söyledi. Burada da yine gördüğümüz üzere İslam, iman ve ihsan esaslarının yine Rabbimize kulluk ve ibadetlerini yerine getirmek olduğunu görmüş oluyoruz. Müminun Suresi 115. ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyurur. اَفَحَسِبْتُمْ اَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَاِنَّكُمْ اِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. Sizi sırf boş yere yarattığımızı ve sizin artık huzurumuza geri getirilmeyeceğinizi mi sandınız? İnsan başıboş yaratılmamıştır. Ahseni takvim üzere yaratılmıştır, halifedir, mükerrem bir varlıktır. Rabbinin katında değerlidir, şereflidir, kainat onun için var olmuştur. Ama bunun yanı sıra acelecidir, zalimdir, nankördür, aşağıların aşağısına bırakılmış hayvanlardan daha şaşkın bir varlıktır. Esfele safiline düşebilecek derecede kusurlu ve eksik bir varlıktır. İnsanın akıl, beden ve ruh bütünlüğüne sahip olması gerekir. Mükerremlik ve mükemmellik burada saklıdır. Dolayısıyla başıboş olmaması, Rabbini kul olarak tanıması, peygamberini kabul etmesi ve ona ibadetle geçecek bir ömür yaşaması gereklidir. İnsan ham madde gibidir. İşleyip güzelleşirse eğer o zaman verimli bir hale gelir, hayatını anlamlı yaşamış olur ve varoluş amacını gerçekleştirmiş olur. İlim ve amel yönünden eğer hayatında değişiklik yapmazsa, eğer bir de günahlar içerisinde bir ömür geçirirse o zaman varoluş amacını gerçekleştirmemiş ve hüsrana uğrayanlardan olarak Rabbinin huzuruna gitmiş olur. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ buyuruyor Rabbimiz. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine kulluk et. Yani insanın çabası, ibadeti hiçbir zaman sona ermez. Ölüm gelinceye kadar sürekli bir çalışma içerisinde, çaba içerisinde, gayret içerisinde olmalı insan. Ömrünün sonuna kadar o çabayı, o hassasiyeti korumalı. Az da olsa bütün ibadetlerini devamlı olarak yapmalıdır. Bir gün bir sahabe Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e gelerek şöyle der. Bana öyle bir amel göster ki onu yaptığımda hem Allah beni sevsin hem de insanlar beni sevsin.
Hazreti Peygamber ona şöyle cevap verir. Dünyaya kalbinde değer vermezsen Allah tarafından sevilirsin. Dünyalık şeylere de göz dikmezsen insanlar da seni sever. Dünyaya değer vermemek. Çünkü burası insanın geçici olarak barındığı bir evidir. Bir misafirhanedir, geçici bir barınaktır. Buradan asıl yurduna göç edecektir. O yüzden Rabbinin yolunda, Rabbinin yaratılışına layık bir şekilde onun çabası içerisinde yaşayarak ibadetlerini ve iman esaslarını yaşama gayreti içerisinde ömrünü geçirmelidir. Kur'an-ı Kerim'de bize öğretilen güzel dualardan biriyle bitirelim. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Ey Rabbimiz, bize dünyada da iyilik, güzellik ver, ahirette de iyilik ve güzellik ver, bizi cehennem azabından koru.